Merhaba, ben Erol.
Ben İpek.
Bu videoda size 3 top ile yapılan penguin catch hareketini anlatacağız. Görmüş olduğunuz bu hareketi öğreneceğiz. Bu hareketi öğrenmeye başlamadan önce sabırlı olmanız gerektiğini söylemek istiyorum. Birçok kez topu yere düşürebilirsiniz ama hiç problem değil. Biz de burada gösterirken muhakkak düşüreceğiz zaten. Önemli olan tekrar tekrar alıp tekrar tekrar denemek. Öncelikle duruş pozisyonumuza bakalım. Normal duruş pozisyonumuz neydi? Bu şekildeydi. Top çevirirken dirseğimiz 90 derece kırık ve avuç içlerimiz tavana bakıyordu. Şimdi ise dirseğimizi kırmadan dümdüz aşağıya doğru uzatacağız. Uzat. Kolumuzu çevirmeyelim şimdi. Uzat sadece kolunu. Evet, kolumuzun dümdüz olması gerekiyor. Top atışlarını bu pozisyonda atacağız ve yakalamak için avuç içimizi dışarı doğru çevireceğiz. Ve biraz daha tutmaya yönelik hareket yap. Biraz daha çevirebiliyor musun İpek? Evet. Şöyle biraz daha avuç içi sanki yine tavana bakıyormuş gibi olursa daha rahat yakalayabiliriz topları. Şimdi öncelikle penguin catch hareketini yaparken bir elden diğer ele atmamız gerekiyor. Ancak burada antrenmanda aynı elle atıp aynı elle yakalayacağız. Birinci adım tek top antrenmanı. Burada topu çok fazla yükseğe atmanıza gerek yok. Küçük bir atış yapıp hemen yakalamaya çalışın. Ve tutuşlara dikkat edin. Dirseğini hiçbir şekilde kırmıyor ve avuç içini diğer tarafa çeviriyor. Burada şeyi göstereyim. Dirseğimizi kırarsak ne olur? Yine yakalama ihtimalimiz var ama yakalamama ihtimalimiz de çok yükseliyor. Görünüş olarak çok rahatsız edici bir görünüş oluyor. Ya da az önce gördüğünüz gibi dirseğine çarpabiliyor. Değil mi? Evet. Burada sağ elle 5 dakika ya da 10 dakika çalışabilirsiniz. Daha sonra sol ele geçin. Görmüş olduğunuz şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. İkinci adım yine tek top antrenmanı. Ancak bu sefer bir elden diğer ele atış yapacağız. Bu atışları yaparken çok yana doğru atmamanızı öneririz. Daha böyle yukarıdan aşağı doğru düşen bir top olursa yakalamanız daha kolay olacaktır.
Ya Erol.
Ben yakaladım. Ben yakaladım. <laughs>
Hep böyle yapıyorsun.
Bunu da ben yakaladım. <laughs> Çok iyi yakalarım.
Evet. Bunu yakalayabiliyorsun.
Hop.
Üçüncü adım iki top antrenmanı ve aynı elle atıp tutmak. Şimdi ilk antrenmanda yaptığımız, daha doğrusu ilk adımda yaptığımız antrenmanı iki topla yapacağız. Kırmızı top hep sağ elimde atıp tutacak. Sarı top da hep sol elimde atıp tutacak. Sırayla yapabilirsiniz. Aynı anda yapmak zorunda değilsiniz. Ama çok iyi hissediyorsanız kendinizi ve denemek istiyorsanız aynı anda atıp yakalamayı da yapabilirsiniz.
Bu arada bunu hareketin içinde yapmıyoruz aslında. Yani aynı elle atıp aynı elle tutmuyoruz. Sadece bu atışı ve tutuşu rahatlatmak için antrenman yapıyoruz şu an.
Çok haklısın.
Normalde karşı elle atacağız.
Evet evet. Çok doğru bir şey söyledin.
Tamam. Geliyorum. Aynı anda deneyeyim.
Aynı anda yakalamak biraz daha zor aslında.
Birkaç kere yapılıyor.
Tamam. Okey. Yetti. Dördüncü adım iki top antrenmanı bir elden diğer ele atacağız. Cascade hareketinde olduğu gibi sağ elden sol ele ve sol elden sağ ele atışlar gerçekleştireceğiz. Atışlarımız normal ama tutuşlarımız tak tak.
Bir de zamanlamadan bahsedelim. İlk top havaya ulaştı ve düşmeye başladığı o an ikinci topu atmaya başlayacağım.
Burada yalnız önce şunu deneyelim İpek.
Hı hı.
İlk topu attık, ikinci topu attık. İlk topu penguin yakalayalım, ikincisini normal yakalayalım.
Tamam.
Tamam. Evet. Güzel. Bunu bir daha deneyelim.
Ay.
Yapsa ikinciyi de tutacak. Şimdi çok özür dilerim.
Ay.
İki kere gösterdik. Bence yeterli.
Hı hı.
Şimdi ilk topu normal tutalım. İkinci topu penguin yakalayalım.
İkinci topu
Çünkü aslında bunu yakalamak daha kolay. Çünkü attım, bunu atarken penguin mi yakalayacağım, atacağım mı endişesi olabiliyor. Evet.
Hı.
Bu iki antrenmanı da bol bol tekrar edin. Eliniz iyicene alışsın. Daha sonra iki topu da penguin olarak yakalamaya çalışın.
Aynı adımın içinde miyiz?
Evet, evet.
Şimdi iki topu aynı anda.
Evet.
Aynı anda değil. <laughs> Ay yapamadım. Çok içeri attım. Ay.
Şimdi aynı antrenmanın içerisine parmak şıklatma koyacağız. Sağ elle başlıyorsak sağ, sol, sol penguin, sağ şıklat ve sağ penguin. 1, 2, tak, tak. Parmak şıklatmayı unuttu.
Benim şıklattım duyulmuyor.
Senin yerine ben yapayım mı? Ha, duyulmuyor. Ben duymadım valla. Siz gördünüz mü? Neyse kamerada bakarız ara çekimde.
Yalan mı <laughs> söylüyorum ya?
Ben görmedim ama görmedim de duymadım da.
Duyulmuyor ya benimki.
Tamam, senin yerine ben yaparım.
Yok ben yaparım da sen de yanına da yap.
Tamam.
Evet, şimdi hissettim.
Çarptım topuma.
Şöyle yapacağım. Gel sen şöyle ortaya. Heh.
Ay çok güzel.
Bana el çakabilir misin?
Ay nasıl çakacağım elimi?
Böyle düz. Hayır. Sen alttan. Evet.
Ay bir dakika, ne yapıyoruz? Çok içeri soktum. Dur bakayım.
Evet, olabilir.
Penguen mi yakalıyorum?
Evet. Bravo. Buna da uzun süre muhakkak çalışın. Alışması kolay bir hareket değil. Eminim birçok kez düşüreceksiniz. Ama bıkmadan, usanmadan tekrar tekrar çalışarak bu hareketi yapabilirsiniz. Ve şimdi de 5.
Şimdi
adım 3 top antrenmanı. Yine cascade hareketindeki gibi 1, 2, 3 atışı yapacağız aslında. Parmak şıklattığımız yere 3. top gelecek. Sağ attım, sol attım, sol penguin yakaladım. Sağ attım, sağ penguin yakaladım. Son düşen topu normal yakalayabilirsiniz. Ya da devam etmek isterseniz tekrar at, penguin, at, penguin, at, penguin, at, penguin olarak devam edebiliriz. Şöyle yapalım. 1, 2, 3 atışını yapıp sonuncuyu penguin yakalayalım. Yok, ilkini penguin yakalayalım.
tamam.
İlk atış penguin yakalayalım. Evet.
Ay yapamadım.
Tamam, ilk ikisi de olur. Yakalayabildiğiniz kadar penguin yakalamaya çalışın arkadaşlar. Üçünü birden yakalarsanız müthiş olur. Ama arada önce bir tane, sonra iki tane yakalayabilirsiniz ve bunu bol bol tekrar ettiğinizde eminim sayısı artacaktır ve alışacaksınız.
Burada ilkini yakaladım. İki tane yakaladım. Üç tane yakaladım. Yapmadım.
Beraber yapalım mı?
Hı hı.
Çok eğlenceli penguin.
Haydi. Ay yapamadım. Baştan başlayalım.
Hadi başlayalım.
Bu videonun da sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ayrıca bizi Instagram hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.
Takip etmeyen üzülür. Çünkü Instagram'dan çekiliş yapıyoruz ve top hediye ediyoruz.
Ve daha sonra labut ve ateş malzemeleri vesaire de hediye edeceğiz. O yüzden
Bir sürü hediyemiz olacak arkadaşlar. Online jonglörlük eğitimleri, birebir özel eğitimler, bunun gibi birçok hediyemiz olacaktır. Muhakkak bizi Instagram'dan takip edip çekilişlere katılmayı unutmayın. Bu videonun yayınlandığı gün, yani 22 Aralık Cuma günü saat 7'de, yani akşam 19'da Instagram hesabımızdan çekiliş yayını yapacağız. Canlı yayında bir sorumuz olacak. Daha doğrusu soruyu önce burada soracağız. Cevabını canlı yayında alacağız. Bakalım kimler videomuzu izlemiş, kimler bu soruyu duymuş. Görelim.
Bu soruyu yanıtladığınızda bizden 5 kişi online jonglörlük eğitimi hediye olarak alacak arkadaşlar.
Senin derslerin değil mi?
Evet. İpek şimdi size soruyu soruyor. Cevabını da akşam canlı yayında bekliyoruz.
Soru, penguin hareketinin side swap'i nedir? İpucu almak için side swap videomuzu izleyebilirsiniz.
Site web videosu da kartlar bölümünde.
Evet, ve kanalda bulunuyor. Çok basit bir soru.
Öyle.
Evet.
Akşam canlı yayına bekliyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Niye öpücük gönderdik ya?